Selamlar Tarih Obası. Bir başka videoyla daha karşınızdayım. Gördüğünüz üzere tatilim henüz bitmedi. Fakat tatilde de bol bol kitap okuyorum. Normalde bu kanalın içeriğini sizler belirliyorsunuz biliyorsunuz. Fakat tabii tatilde olduğum için biraz da kendim belirleyeyim dedim ve çok güzel bir kitap seçtiğimi düşünüyorum sizler için. Unutulmuş Düşler Mağarası, Nilgün Canel. Alt başlığı da Yaratıcı Düşüncenin Peşinde. Pinhan Yayınlarından çıkmış bir kitap. Gerçekten çok beğendim. Hatta beni biraz vurdu diyebilirim. Gerçekten. Şimdi Nilgün Hoca'yı biraz tanıyalım. Doçent Doktor Nilgün Canel, Marmara Üniversitesi Psikolojik Danışma ve Rehberlik Anabilim Dalı'ndan mezuniyetinin ardından İstanbul Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak başladığı akademik yaşamına halen Marmara Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık Bölümü öğretim üyesi olarak devam etmektedir. Nilgün Hanım'ın CV'sine baktığınızda yaratıcı düşünceyle alakalı epeyce eğitim aldığını ve eğitim verdiğini görüyorsunuz. Yani bu konu kendisinin belli ki özel ilgi alanı haline gelmiş süreç içerisinde ve epey bu yaratıcı düşünme meselesine emek vermiş kendisi. Kitap beni en çok niye vurdu biliyor musunuz? Yani bu kitap beni gerçekten vurdu arkadaşlar. Bunun sebebi de şu, dağıttı ya aslında. Sık sık eğitim sisteminin insanlardaki yaratıcı düşünme becerisini nasıl baltaladığına değiniyor bu kitap. Ve aslında tam da bu sebeple ve aynı zamanda aslında kitabın bütünü nedeniyle bu kitabı en çok öğretmenler okusun isterim. Yani öğretmenlerimiz kendilerini geliştirdikleri müddetçe her şey gelişiyor. Devamında her şey aslında iyi oluyor. Ve insan hayatında tek bir iyi öğretmen olsa, İnsan bütün eğitim hayatı boyunca tek bir iyi öğretmenle karşılaşsa ve onunla iletişim kurabilse hayatında çok şey değişiyor. Dolayısıyla tek bir öğretmene ulaşsa bu kitap, en azından benim sayemde diyelim, vesilemle diyelim ve tek bir öğretmen okusa ve içeriğini önemsese ve öğrencilerine buna uygun şekilde davransa, yaratıcı düşünme becerilerini baltalamayacak şekilde davranmayı başarsa, ben kendimi gerçekten iş yapmış sayarım. Yani çünkü bu konu benim gerçekten içimde yara olmuş bir konuymuş. Bu kitabı okurken fark ettim. Gerçekten bu konu benim içime çok yara olmuş arkadaşlar. Kitap içerisinde şuna sıklıkla erken yaşta, yani çocuk yaşlarda diyelim, insanlardaki yaratıcı düşünme becerisinin ne kadar yüksek olduğuna ve zaman içerisinde eğitim sistemleri nedeniyle o yaratıcı düşünme becerisinin nasıl gerilediğine dair pek çok araştırma sonucu ve örnek bulabiliyorsunuz. Bu sadece bizim ülkemiz için geçerli bir şey de değil bu arada. Gelişmiş ülkelerde de aynı sorun söz konusu.
Fakat bazı gelişmiş ülkeler eğitim sistemlerinin çocuklardaki yaratıcı düşünme becerisini gerilettiğini fark ederek sistemlerinde değişiklikler yaptılar, değiştirdiler. Ve yaratıcı düşünmenin en az zeka kadar önemli bir şey olduğunu kavradılar. Çünkü araştırma sonuçlarını dikkate aldılar diyebilirim. Dikkate almışlar yani. Ve ona göre bir sistem tasarlamışlar. Tabii hala mükemmel eğitim sistemi diye bir şey yok. Fakat en azından araştırma sonuçlarına değer vererek sistemlerini değiştiren, düzelten ülkeler var. İnşallah biz de bir gün onlardan birisi oluruz. Bu kitap temelde şu soruya cevap veriyor aslında. Yaratıcı düşünme becerisi aynı zeka gibi tamamen doğuştan getirilen ve sonradan geliştirilemeyen bir şey midir? Yoksa bunu geliştirebilir miyiz? Ve sorunun cevabını da aslında az önce vermiş oldum. Yaratıcı düşünme becerisi her insanda doğuştan var. Hatta insanın hayatta kalma güdüsüyle alakalı bir şey. Yaratıcı düşünme, hayal gücü bunlar işlevi olan şeyler. Fakat zaman içerisinde köreliyor. Yani yaşadığınız çevre de bunun sebeplerinden biri. Yaratıcı düşüncelerin desteklenmediği bir ortamda büyüyorsanız, hoş karşılanmadığı, size deli gözüyle bakılan falan bir ortamda büyüyorsanız gittikçe geriliyor yaratıcı düşünme becerisi. Arkadaşlar bugün kameramanım sevgili eşim. Kamerayı <laughs> titretmemeye çalışırsan çok sevineceğim.
Ne yapayım, titriyor ya.
Titretmemeye çalış ya. Evet. Evet, yaratıcı zihne giden yol diye başlıyor. Şimdi alıntılara geçelim biraz. İnsanlık olarak bu dünyada ürettiğimiz şeylerin bir toplamıyız. Bir kültürü tanımak istiyorsanız ne ürettiğine bakmalısınız. Yaptığı resimlere, inşa ettiği binalara, bestelediği müziklere, yazdığı romanlara, şiirlere, sergilediği tiyatro eserlerine. Ama bir yandan da sahip olduğu yaratıcılığı ne amaçla kullandığına bakın. Nasıl savaşlar çıkarttığına, icat ettiği silahlara, işkence aletlerine. Bunların hepsi biziz. Beynimizin içinde bir yandan çok kıymetli bir hazine, bir yandan da patlamaya hazır bir bombayla geziyoruz diyor. Bence harika gerçekten. Kitabın adını, Unutulmuş Düşler Mağarası adını nereden aldığını soracak olursanız da Arjantin'in güneyinde Santa Cruz eyaletinde Cueva de las Manos diye bir mağara var. Eller mağarası olarak da bilinir. Böyle duvarlarında pek çok, hatırlar mısın? Duvarlarında bir sürü böyle el çizimi var. Böyle belli renkte boyalara batırmışlar, batırmışlar ellerini. Duvarlara böyle iz bırakmışlar. Ve bunu neden yaptıkları hala bilinmiyor. Tabii ki sadece teoriler var bu konu hakkında. Yazılı bir belge olmadığı müddetçe kesin bir şey söyleyemiyorsun.
Bu mağarayla alakalı Alman yönetmen Werner Herzog'un yaptığı bir belgesel varmış.
Ha, manyak o adam.
Öyle mi? Niye manyak?
Manyak.
Nereden biliyorsun sen adını?
Çok meşhur manyaklığıyla meşhur.
Manyaklığıyla meşhur. <laughs> Film falan mı yönetmiş daha önce?
Evet.
Ha.
Deli yönetmenler vardır ya böyle, onlardan.
Allah Allah.
Ha. Sen o Werner Herzog'un kariyerini araştırsan seversin bayağı.
Öyle mi? Sen de delisin çünkü diyorsun.
İşte o idealist, idealist bir herif, biraz kafayı kırmış.
Şöyle söylüyor. Werner Herzog'un bu mağarayla alakalı bir belgeseli varmış. O belgeselin adı Unutulmuş Düşler Mağarası. Diyor ki Herzog'un bu mağarayla alakalı başlı başına yaratıcı bir cevabı var. Duvarlardaki hayvan figürlerinin çoğu hareket halinde oluşlarını yansıtmak istercesine 4'ten fazla bacaklı çizilmiş. Herzog mağaranın duvarlarındaki kıvrımlar da hesaba katılarak hareket ediyormuş gibi çizilen resimleri görünce insanların iki boyutlu tasvirlerin ötesine geçerek hareket eden resimler oluşturduklarını, yani bir anlamda sinemanın en eski formunu yarattıklarını düşünmüş. Teorisi, kendisinin teorisi bu. Demek enteresan bir adam Herzog.
Çok.
İnceleyelim. Evet, bir alıntı daha okuyayım. Yaratıcılık her insanda vardır ve geliştirilebilir. Onu yitirmiş veya hiç fark etmemiş olsak bile. Tabii eğer onu oradan çıkartacak cesaretimiz varsa. Çünkü bir kez yaratıcı zihnimizle karşılaştığımızda bu bizi er ya da geç dönüştürecek, değiştirecektir. Amerikalı varoluşçu psikolog Rollo May boşuna yaratma cesareti dememiş. Rollo May'in yaratma cesaretiyle ilgili de bir yayın yapmıştık bu kanalda. Onun da linkini aşağıya bırakırım. Her birimizin beyni bize özel duygu, düşünce, anı, algı, ilgi, yetenek ve kazanımlarla yapılanmış durumda. Peki bu farklılıklarımız dikkate alınıyor mu? Hayır. Eğitim sistemimiz tek düze ve aynı şekilde düşünen bireyler yaratmaya programlı. Özgünlüğümüzü, biricikliğimizi değiştirip dönüştürüyor. Bir doktor bütün hastalarına aynı reçeteyi mi yazıyor? Bugün tıp dünyası bile hastaya göre bireyselleştirilmiş müdahaleden söz ediyor. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur sorusuna sıkıştırılmış bir sistem, sizin kim olduğunuzu, ne gibi hayalleriniz, ümitleriniz, yetenekleriniz olduğunu umursar mı? Umursamıyor tabii ki. Daha neleri neleri umursamıyorlar. Neden böyle oluyor diyor yine bir başka sayfada. Yani insanların yetişkinlikleri boyunca yaratıcı düşünme becerileri neden gittikçe geriliyor? Cevap çok basit, eğitim sistemlerimiz. İçimizde var olan o dahi çocuğu köreltiyor, hatta öldürüyor. Eğitimci Robert Fisher'ın dediği gibi tüm çocuklar yaratıcılık yeteneğiyle doğar ancak bunun geliştirilebilmesi yaratıcılığı destekleyen bir ortamın sunulmasını gerektirir. Ortam, çevre yani.
Yani ülke arkadaşlar, sadece aile çevresi de değil yani. Evet, aile ortamınız, okul ve aslında daha büyük bir birlik olarak ülke diyebiliriz. Çözümsüzlüğe alışmış, alıştırılmış bir zihin genellikle problemi çözemediği zaman benim problemim çözümsüz diyerek kendi keşif yollarını kendi eliyle tıkıyor. Oysa yaratıcı düşünce bu sorunu çözebilmek için neye ihtiyacım var, neyi farklı yaparsam az da olsa bir değişim sağlayabilirim, problemimin çözümü için atabileceğim en ufak edim ne olabilir, nasıl bir yol haritası oluşturabilirim gibi sorgulamalara kişiyi itiyor. Evet, bir başka bölümde çok güzel bir başlık var. Çocuğunuz zeki mi olsun isterseniz yoksa yaratıcı mı? Sen çocuğun olsa zeki mi olsun istersin, yaratıcı mı?
Zeki.
Bak işte. Bu çok klasik cevap. Çünkü şöyle düşünüyoruz. Çocuk çok zeki olursa çok da yaratıcı düşünce gücü olur.
Yo. <laughs> Ben şöyle. Neyse yani bu kitapla alakalı konuşurken çok ele alınacak konu değil de eğitim sisteminin herkesin yaratıcılığını öldürmesi bence biraz şeyden.
Söyle.
Herkes de yaratıcı olmasın abi zaten.
<laughs> Neden hepimizin içinde var bu?
Yani ama bir sürü de memura da ihtiyacımız var yani.
Hepimizin içinde var. Bir dakika. Memurun da yaratıcı düşünmeye ihtiyacı var.
Yok.
Aa!
Bence yok.
Aa!
Aksine işte.
Kesinlikle yanlış biliyorsun.
Hayır şeyden yani siz bence öylesi doğru böylesi doğru anlamında demiyorum. Mevcut sistem yaratıcı düşünmeyen insanlardan daha çok verim elde ettiği için böyle evrile gelmiş herhalde.
Evet.
İşte tamam. Yani çocuk yaratıcı olacak ne yapacak? Hıpıdık da hıpıdık bizim oğlumuz yaratıcı olmayacak. <laughs> Zeki,
İnanamıyorum ya.
zeki olsun, yazılımcı olsun, iki kod yazsın tamam.
Deminden beri anlattığım şeylerden hiçbir şey anlamadım. <laughs>
<laughs> Yani hayır bu bence
Hayır, böyle değil, bu doğru değil arkadaşlar. Yaratıcı düşünme becerisi herkese lazım. Çöpçü de olsan lazım, memur da olsan lazım, devlet başkanı da olsan lazım. Yani lazım.
bunu ayrı videoda konuşalım istersen.
Peki konuşalım. Konuşalım. Fakat şimdi hangi anne babaya sorsalar, anne babalar şey diyor, aa tabii çocuğum çok zeki olsun.
Hmm.
Hani böyle çocuk sanki çok zeki olursa hayatta her şey ayağına gelecek çocuğun, tamam mı? Her şeyi kolay kolay halledecek. Ah yeter ki üstün zekalı olsun benim evladım, her şey onun ayağına gelir. Çok çalışmadan her şeyi elde eder. Böyle bir şey yok, gerçekten yok. Yani araştırmalara bakın yok, taraştırmalara bakın yok. Bu kitapta da bulacağınız üzere yüksek zeka yaratıcı düşünme becerisinin garantisi değil.
Pek çok yüksek zeka seviyesine sahip insanda yaratıcı düşünme becerisi son derece yüksek çıkmışken, zeka seviyesi ortalama ve ortalamanın altında birçok insanda yaratıcı düşünme becerisi yüksek çıkmış.
Peki bir şey soracağım. Peki çocuk zeki değil, yaratıcı.
Ve daha bitmedi. Belgelerle geldim. Bir dakika.
Ha.
Aynı zamanda yüksek zeka seviyesine sahip olup yaratıcı düşünme becerisi düşük olan çocuklar ve tam tersi olan çocukların, yani yaratıcı düşünme becerisi yüksek zeka ortalama akademik başarılar arasında bir fark yok. İki grupta aynı şekilde akademik başarı elde ediyor. Yani okul hayatları aynı geçiyor.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum? Evet, buyurun sorun sorunuzu Sayın Sungur.
Yok, şeyi soracaktım. Yani diyelim ki bu çocuk şimdi aşırı yaratıcı, hiç zeki değil ama.
Evet.
5 ile 5'i çarpamıyor yani.
<laughs> 5 ile 5'i de çarparsın.
7 ile 3'ü çarpamıyor.
Hayır, o kadar değil. Ortalama ve altı zeka 5 ile 5'i de çarpar, 3 ile 7'yi de çarpar.
Tamam.
Yani 110 falan, 110 ve 6 kabul ediliyor. 100, 110 ve 6.
Şey mi olacak yani çocuk? Ben 5 ile 5'i çarpamıyorum ama çok yaratıcıyım. Yeni matematik sistemi düşündüm falan. Bunlar zeka işi ya, ne bileyim ben.
<laughs> O zeka işi. Ama yaratıcı düşünme becerin olması için veya onu geliştirmek için çok zeki olmak zorunda değilsin. Yani hatta kendini çok zeki bulmuyorsan yaratıcı düşünme becerini geliştirerek o açığı çok rahat kapatabiliyorsun. Aslında bu yani.
Hmm.
O düşünceni, o becerini geliştiriyorsun ve çok zeki bir insan nasıl yaşıyorsa sen de öyle yaşayabiliyorsun. Ve bu atla deve değil, herkeste var yani aslında. Araştırmalar yaratıcılık ve zeka arasında doğrusal bir ilişki bulamadı.
Elini oraya koyma yaka mikrofonunu arayı kapatıyorsun.
Yani, tamam, affedersiniz. Araştırmalar yaratıcılık ve zeka arasında doğrusal bir ilişki bulamadı. Yani biri arttığında öteki de artacak diye bir şey yok. Ayrıca biri diğerinin <clears throat> garantisi de değil.
Yaratıcı zeka diye bir şeyden bahsederlerdi eskiden.
O çoklu zeka kuramının <clears throat> tanımladığı zeka türlerinden bir tanesinin alt başlığı gibi bir şey.
Ha. Buradaki yaratıcılık denen şey yaratıcı zeka gibi bir şey.
Bu yaratıcı düşünme becerisi. Yani aslında nasıl diyeyim? Yaratıcı sorular sormak aslında. Sorgulama yapabilmek. Yaratıcı sorular sormak. Olaya başka bir açıdan yaklaşabilmek. Ama böyle şeyler gibi de değil. Aşı karşıtları gibi de değil. Peki siz ölmeyeceğinize emin misiniz? Bu yani başka bir bakış açısı falan değil. Bu bilimsizlik
Düz dünya kuramı çok yaratıcı bir kuram mesela.
falan. Hiç yaratıcı bir kuram değil. Düz dünya kuramı aşılalı <laughs> 600 küsür sene oluyor. Bizimkiler işte hala geri gitmeye çalışıyor. Üstelik şaşırtıcı bir şekilde bir çocuğun zeka düzeyi düşük olsa bile yüksek yaratıcı olabileceğini gösteren çalışmalar var. Öğrencilerin akademik başarıları analiz edildiğinde yüksek yaratıcı ve yüksek zekalı grup arasında hiçbir fark bulunamamış. Şimdi ben tabii böyle bir arkadaşım yok çevremde ama duyuyorum. Öğretmen arkadaşlarım çok veya işte çocuğu olan arkadaşlarım çok. Anne babalar şeymiş böyle hep. Ya bizim çocuğumuz aşırı zeki çünkü kendi kendine tableti açıp Google'a girebiliyor falan gibi şeyler söylüyorlarmış.
Kertenkeleler de yapıyor onu be.
İnternette videoları var, açsınlar baksınlar.
<laughs> Gerçekten.
Lan tabii tablet zaten en zeki, ya zekasız varlık kullanabilsin diye çıkarılmış bir ürün.
Bunu her yerde her zaman söylemesek.
Neyse.
Evet, neyse. Evet yani işte evet anne babalar işte çocuk YouTube'u açıyor, istediği müzik kanalını buluyor, müzik dinliyor falan. Bu gibi şeylerden yola çıkarak çocuklarının üstün zekalı olduğunu iddia eden ve hayat boyu herkesten öyle muamelesi görmesi gerektiğini iddia eden anne babalar varmış.
Vay.
Yani bu insanlara bir şey anlatmak mümkün mü gerçekten bilmiyorum. Çünkü sorunları kendi egoları aslında yani. Ben aşırı zeki, muhteşem bir insan olamadım ama benim çocuğum öyle der gibiler adeta. Bunun bir manası yok. Bunun çocuğunuza hiçbir yararı yok ya. Bunu bir anlamanız lazım. İletişim yayınlarından çıkan Üstün Zekalı Çocuğa Yardım diye bir kitap okudum ben. Size de okumanızı tavsiye ederim. Yani çocuğunuzun üstün zekalı olduğunu düşünüyorsanız alın o kitabı bir okuyun yani. Bir Anya'yı Konya'yı görün açıkçası. Çok arzu edilebilir bir durum değil. İnsanın çok fazla işine yarayabilen bir durum değil ve üstün zekalı insanların pek çoğu depresyon ve anksiyeteyle cebelleşiyorlar hayatları boyunca yani. Neyse, dolayısıyla bu kitabı o tarz anne babalar da okusunlar, biraz yaratıcı düşünme becerisinin kıymetini anlasınlar istiyorum. Onlara ulaşır mı bilmiyorum gerçekten. Çevrenizde bu tarz yanlış yolda gittiğini düşündüğünüz anne babalar varsa onlara da hani belki tavsiye edebilirsiniz. Kitabın tamamını okuduktan sonra kendiniz üzerinde düşünün. Kitabın içerisinde böyle küçük küçük kutucuklar var. Yaratıcı düşünmeye sizi yönlendiren sorular içeriyor o kutucuklar. Onlar üzerinde düşünebilirsiniz. Kendi kendinize pratik yapabilirsiniz. Kendi kendinize bu becerinizi çok rahat geliştirebilirsiniz. Yani gerçekten tek bir kitap okuyarak da bunu yapabilirsiniz. Bu konuda işte internette araştırma yaparak biraz daha detay bilgi öğrenerek de yapabilirsiniz. Bu gerçekten sizin elinizde olan bir şey yani. Bu beceriyi geliştirmek sizin elinizde olan bir şey. Fakat eğer Z kuşağı varsa bizi dinleyen aramızda, ki var biliyorum, benim izleyicilerim arasında çok var. Kendi ifadeleriyle son derece sabırsız insanlarmış ve bir şeye uzun süre odaklanamıyorlarmış. Önce bu sorunuzu çözmeniz gerekiyor. Yani uzun süre düzenli bir şekilde bir şeyler okuyup ondan bir mana çıkarma becerinizi geliştirmeniz lazım. Eğer sizin de böyle bir sıkıntınız olduğunu düşünüyorsanız. Sonra gerisi gelecektir arkadaşlar. Evet, bu kitabı hepinize samimiyetle tavsiye ediyorum. Nilgün Hoca'yı da kanala davet etmiştim. Umuyorum en kısa zamanda beraberce bir yayın yaparız. Nilgün Hoca'dan anlattıklarını bizzat dinleriz sizlerle. Şimdi son olarak arka kapaktan bir şey okumak istiyorum. Yaratıcı düşüncenizi geri almaya hazır mısınız? Hayatınızda diğer insanlardan farklı olarak yaptığınız şey nedir? Gerçekten yapmak istediğiniz ve hala yapamadığınız şey nedir? Eğer kimsenin sizi yargılamayacağından emin olsanız neyi farklı yapardınız?
Gerçekten inandığınız şeyleri mi yapıyorsunuz yoksa şu an yaptığınız şeylere inanmaya mı çalışıyorsunuz? Bence çok hayati 4 soru sormuş hoca bu noktada. Siz de bir düşünün derim. Sevgili eşim, yardımların için çok teşekkür ediyorum. Bir başka yayınıma da inşallah ortak olursun. Burada bulunduğumuz süre içerisinde birkaç kitap yayını daha yaparız seninle inşallah. <laughs> Yani bu şekilde tatlı oldu. <laughs> Görüşmek üzere.